Merhaba. Önce giriş ekranından girişimizi yapıyoruz. Şifreyi hatırlatmakta fayda var. Yani tarayıcının şifrenizi hatırlamasında fayda var. Zaman kazanma açısından. Giriş yapar yapmaz otomatik olarak bizi teklif ekranına götürüyor. Fakat ben teklif ekranından önce size sabitleri anlatmak istiyorum. Ki aslında programın temeli de sabitler. Sabitler 5 ana başlık altında var. Ürünler, bu sattığımız ürünler. Durumlar, işte aktif satışta, inaktif, işte müşteri fiyatı yüksek buldu gibi. Müşteriler, teklif verdiğimiz firmalardan bahsediyorum. Rakiplerse işte daha sonra yapacağımız rakip bilgi girişinde kullanacağımız rakip firma isimleri. Kullanıcılar ise bildiğimiz gibi işte bu satış temsilcileri veya işte bu programı kullanan Sentez Kimya çalışanları. Ürünlerden basitçe ben başlayayım. Ürünlerimiz burada. Bu işte Faruk Bey'in bana bildirdiği firmanızın sattığı ürünlerin bir kısmı. Dilerseniz buna yeni ürün ekleyebilirsiniz. Mesela ben buna Japon yapıştırıcısı diyeyim. Kaydettim. Kaydettim. Bakıyorum. Evet, burada. Ama mesela yanlış yazmışım. Düzeltmek istiyorum. Düzeltiyorum. Yapıştırıcısı olarak düzelttim. Ve burada düzeldi. Silebilirim. Emin misiniz diye soruyor 34 numaralı kayıt için. Tamam dedim ve silindi. Şöyle bir şey var. Daha önce bütün sabitler için geçerli bu yalnız anlatacağım şey. Herhangi bir sabit daha önce bir teklifte kullanıldıysa bu sabiti silemezsiniz. Burası çok önemli. Mesela Soldal daha önce bir sabitte kullanılmış. Evet diyorum. Hayır diyor. Siz diyor bunu 20 numaralı teklifte kullanmışsınız. Birinci teklif satırında. Eğer bunu silmek istiyorsanız önce teklife gidip bunu silmeli. Daha sonra buraya gelip o teklifi sildikten sonra veya düzelttikten sonra buradaki sabiti silmeniz gerekiyor. Diğer sabitlere geçelim. Durumlar. Durumlarda da bir farklılık aynı şekilde. Buradan yenisini oluşturabilirsiniz. Buradan silip düzeltebilirsiniz. Aynı şekilde daha önce teklifte kullanıldıysa bu durum silemezsiniz ve düzeltemezsiniz. Müşteriler burada. Müşterilerimiz geniş bir ekran. Burada bir müşterinin bütün bilgilerini buraya kaydediyoruz. Önce yeni müşteri ekranından başlayayım. Çünkü burası geniş bir ekran. Burası detaylı bir ekran. Önce ünvanı yapalım. Atıyorum mesela ne bileyim Temel Taş Kimya. Her neyse aklıma şimdi geldi. Eğer bu firmayı daha sonra ziyaret etmeyi düşünüyorsanız bir not düşme açısından buraya ziyaret edileceği tıklayabilirsiniz.
Barbaros Bulvarı No 28 diye bir adres atıyorum. Şehri istediğiniz yerden seçebilirsiniz. Antalya dedim. Hemen Antalya'nın ilçeleri geldi. Kaş, tamamı, işte Kemer veya Serik, Kumluca. Kumluca olsun. Sonra portföy seçiyoruz. Bunu Faruk Bey eklememi istedi. Bu bir çoklu ekran. İsterseniz burada işte halt melt tutkal, su bazlı tutkal veya Soudal'dan herhangi birini veya hepsini veya iki tanesini ekleyebilirsiniz. Mesela ben burada halt melt'le Soudal'ı ekledim. Daha sonra bu listelerimizde çıkacak. İstersek raporlarımızın hepsine çıkacak. Bölge neredeymiş mesela bu firma? Antalya dedik. Antalya'nın tamamı olabilir veya bir yer olabilir. Burada bir şey anlatmak istiyorum. Şehir olsun, ilçe olsun seçerken buraya yazdığınız zaman otomatik olarak bu drop listteki seçenekler azalıyor. Yani ister buradan seçebilirsiniz, isterseniz de doğrudan buraya yazarak da seçme imkanına sahipsiniz. Mesela Antalya'nın Gazi Paşa diyeceğim. Gazi yazdım. Gazi Paşa tek seçenek olarak kaldı zaten. Ve irtibat kişiler. İrtibat kişileri istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Buraya artı eklediğiniz zaman eklenir. Eksi yaptığınız zaman da azalır. Bir tanesini Basri, mesela ismi Basri Meltem olsun. Departmanı da finans departmanında cep 0505 olsun. İşte ikinci numaralı cep telefonu. İşte biliyorsanız işte .com gibi de bir e-mail adresiyle yazabilirsiniz. Bunların hepsini yazdık. Gelirsiniz ikinciyi yazabilirsiniz, üçüncüyü yazabilirsiniz. Ne isterseniz burada yeni firma kaydı oluşturulabilir. Hemen kaydete basıyorum. Veri başarıyla kaydedildi. Bakalım müşterilerde nerede? Evet, Temeltaş Kimya burada. Listemizde duruyor. Bu ekranda firmanın ismi, adresi, işte ürün gamı hepsi buradayken mesela bu yukarıdaki arama ekranlarından şuraya tıkladığımız zaman girdiğimiz ilgiliyi görebiliyoruz. Arama ekranlarından şuraya mesela temel dediğim zaman Temeltaş Kimya girdi. Mesela hot melt için hot yazdığım zaman hot melt satanları burada direkt listeleyebilirim. Buraya ziyarete evet yazaraktan ziyaret edilecek olan firmaları listeleyebilirim. Bunları daha sonra raporlar ekranından alacağız ama anlatacağım ama şimdiden bu da yeterli. İkili veya üçlü, yani içinde O harfi olan, adresinde D olan tek firma mesela bu bir numaralı Tofaş firmasının Demirtaş Organize'deki adresine göre bize bir şey yaptı.
Şimdi şuraya basaraktan bütün aramaları sıfırlayabilirsiniz. Mesela buraya bir sürü arama girdim. Tamamen buraya basınca sıfırlanıyorlar. Aynı şekilde burada düzenleyebilirsiniz. Burada diğer sabitlerdeki gibi bir şeyimiz yok. İsim düzenlenebilir. Her şey düzenlenebilir müşterilerde. Bu teklifleri etkilemiyor. Hatta tekliflerde de değişiyor. Hatta gördüğünüz gibi değişti bile zaten. Tofaş üçlü Tofaş oldu. Müşteriler aynı şekilde isterseniz silebilirsiniz. Şimdilik silmeyeceğim. Veya düzenleyebilirseniz daha önceki verileri düzenle Rahmi Koç için mesela Tofaş'ta Rahmi Koç demişim. Ad kontak kişi, onun cep telefonu eksikmiş. Cep telefonunu ekledim ve düzenleyip kaydettim. Şimdi rakipler, rakip firmalarımız. İsmini yazıp kaydedebilirsiniz. Rakip kim? Ezeli Kimya, Galatasaray Kimya, Hamsi Limited. Atıyorum bir tane daha gireyim mesela. Henkel Kimya diye kaydettim. Yeni bir rakibimiz daha burada oldu. Kullanıcılar kısmı tamamen admin ile ilgili bir olay, Faruk Bey ile ilgili bir kısım. Onu burada anlatmayacağım. Şimdi doğrudan hemen teklif kısmına atlamak istiyorum. En önemli kısım burası zaten. Şimdi müşteriye gittiğiniz zaman doğrudan hemen yeni teklife basıp teklif ekranını açabiliyorsunuz. Satış temsilcisi ilk başta kim giriş yaptıysa o gözüküyor. Teklif tarihi bugünün tarihini veriyor. Gittiğimiz müşteri Tofaş. İrtibat kişi, daha önce girdiğimiz kişi. Teklif şekli rapor, sözlü, e-posta, WhatsApp ve ödeme şekli 30, 60, 90, 120, 150 gün. Teklif sonsuz tane ürün teklifi yazabilirsiniz. Teklif satırı yazabilirsiniz. Mesela bir tanesi hemen Soğudal, miktarı 12 atıyorum kilo, 23 dolar. Bu teklif numune gönderilecekmiş. Gerekli notlar diye buraya yazdım. Hatta bir tane daha yazalım. Ekleyelim bir teklif satırı daha ekleyelim. Bu da primer olsun. 23 kilogram euro numune. Bu da ikinci notlar olsun. Bunu hemen kaydediyorum. Teklif başarıyla kaydedildi. Gördüğünüz gibi son verdiğimiz teklif benim tarafından, admin tarafından Rahmi Koç adlı kişiye verilmiş. Bu listede, yani teklifler menüsünde bu gördüğünüz gibi satır parlıyor. Üzerine tıkladığım anda teklif satırlarını görebiliyorum. Yani solvent bazı tutkaç 23, az önce girdiklerim. Bu notta da hemen girdiğim notlar, birinci satırda gerekli notlar demişim. İkinci satıra da ikinci notlar demişim. Bunu da görebiliyoruz. Kapatmak için hemen bunu kapattım. Teklif düzenlenebilir daha sonradan. Efendim ona değil de başkasına teklif verdim. İşte 120 değil de 231 kilo verdim. Veya işte efendim hani bir tane daha ekledim. Olur ya. Üçüncüsü yazmayacağım. Şimdi sildim onu.
Bu şekilde kaydı gerçekleştiriyorum. Tamam. Evet. Primer şeylerimiz de geldi. Daha bir şey de anlatmak istiyorum teklif ve rakiple ilgili. Diyelim ki yepyeni bir firmaya gittik. Bu firmayı hiç tanımıyoruz. Ve sabitlerden firma girişi yapacak vaktimiz de yok veya uğraşmak istemiyoruz. Teklif ekranına yeni teklif girerken hiç bunlara gerek kalmadan teklif girerken sabit kaydı oluşturma şansınız var. Diyelim ki müşteri ünvanı bilmiyoruz. Diğer seçiyorum. Der demez hemen aşağıda firma ünvanı, kontak kişisi ve kontak kişinin cep telefonu satırları açıldı. Hemen yazalım. Mesela Ataman Kimya, böyle bir kimya var bilmiyorum. Cep telefonu da Serap Özer diye bir kişi olsun. 0562 bilmem kaç bilmem kaç bilmem kaç diye cep telefonu var. Şimdi bunları kaydettiğim anda bu teklifi hemen Ataman Kimya diye bir sabit açılacak. İrtibat kişisi olarak da Serap Özer ve bu cep telefonu numarası yazılacak. Teklif şeklini aynı şekilde yazıyorum. Geri kalanlar zaten değişen herhangi bir şey yok. Miktar kaydettim. Fiyattı da istediğim şekilde kaydettim. İnaktifmiş. Niye inaktifmiş? Efendim ambalaj yokmuş. Olmadı. Bu satış inaktif ya. Bunu da kaydettim. Ödeme şekli alanını boş bırakmış. Hemen uyarı çıktı. Ödeme şeklini 90 gün olarak yazdım. Bu alanların hepsi zorunludur. Girilmesi zorunludur. Yoksa uyarıyı alırsınız. Kaydet diyorum ve kaydettim. Hemen sabitlere bakalım. Müşterilerde Ataman Kimya kaydoldu ama tabii çok basit olarak girildi. O yüzden geri kalanları mesela burada girilmedi demiş. Bu da yeni adres diye bir adres. İşte Nilüfer Bursa otomatik olarak attı. Atıyorum portföyüm bilmem ne diye seçip hemen hatta ikinci bir kontak Emre Bey de ekleyebiliriz. Düzenle dedim. Düzenleme kaydedildi. Ataman Kimya artık bütün yeni adresleriyle düzenlenmiş oldu. Yani demek istediğim, teklif satırına girip teklif esnasında yeni bir kayıt açabilirsiniz ve daha sonra o kayıttaki eksik kısımları dönüp sonradan güncelleyebilirsiniz. Rakip bilgi girişi, bu Faruk Bey'in özellikle istediği bir olay. Müşteriye gittiniz. Müşteri rakip mal bilgisi alıyorsunuz. Mal, fiyat ve miktar bilgisi alıyorsunuz. Hemen burada yeni bilgi olarak tıklıyorum. Satış temsilcisi otomatik olarak geliyor, tarih geliyor. Veri kaynağı müşteri. Bu bilgiyi kimden aldık? Kendi müşterimizden bahsediyorum. Marmara YAŞ'den aldım. İrtibat müşteri aynı teklifte olduğu gibi diğer deyip bu şekilde açabilirsiniz. Yine kayıt oluşturulur. Otomatik olarak bu sefer de yine yeni müşteri kaydı oluşturulabilir veya yeni kaynak kişi. Mesela bunu diğer dersem hem firma ünvanı hem kontak kişisi oluşur.
Bunu kapatınca bakıyorum. Diyelim ki Marmaray olsun. Burada Ekrem İmamoğlu'ndan bilgi almışız. Hemen rakip bilgilerine giriyorum. Rakip ürünümüz temizlik sıvısı olsun. Firmada Henkel Kimya'dan alıyor olsun bu müşteri. 23 adet dolar çok ucuza alıyor. Kaydet dedik. Kaydettik. Rakip bilgilerde son girdiğimiz şey de burada gözüküyor. Üzerine tıkladığım anda rakip bilgileri de rakip ürün satırlarını da burada görebiliyorum. Tıklayınca da burada görebiliyoruz. Tabii bunların hepsi daha sonra anlatacağım. Rakipler ekranından da, özür dilerim, raporlar ekranından da görülebilecek. Sabitleri bitirdik, teklif ekranını bitirdik, rakip bilgi ekranını bitirdik. Raporlar ekranına geliyorum. Burası çok önemli. Girdiğimiz bütün verilerin raporlarını alma şansına sahibiz. Rakip raporları için başlıyorum. Şimdi rakip firma seçiyorum. Hangi firmanın? Galatasaray Şak, Galatasaray Kimya geldi. Rakip ürün Galatasaray Kimya'nın D3 tutkalı. 0. Böyle bir şey yok. Tamamını seçiyorum. Bunu da kapatayım. Mesela rakip üründen temizlik sıvısını kim almış? Hemen buraya temizliği elle de yazabilirim. Temizlik sıvısı sattığım rakip satın alan müşterim Marmaray AŞ temizlik sıvısı 444 kilogram. Hatta kaynak müşteri seçebilirim. Yani bu aramaların hepsi birbiriyle ve anahtarıyla bağlı. Rakip firma tamamı seçersem hepsi gelir. Kaynak müşteri seçersem tamamı gelir. Bu ekrandakilerin hepsini diyelim ki mesela Ezeli Kimya'nın, rakibim buna Ezeli Kimya'nın AŞ'nin sattığı ürünleri fiyatlarıyla beraber burada görebiliyorum. Bu rapor aldıktan sonra dilersen bu ekrandan bakabilirim veya şu Excel işaretine basıp Excel raporunu da alabilirim. Excel raporu da açılıyor. Bu da bizim raporumuz. Otomatik olarak indiriyor. Aynı şekilde teklif raporları. Hemen bakalım. Tofaş'a kaç teklif vermişim? Hepsi burada. Tofaş'a Faruk Bey kaç teklif vermiş? Bu kadar. Tofaş'a ben kaç teklif vermişim? O da burada. Bütün verdiğim teklifler burada. Tofaş'a kim? Ben Tofaş'a primer teklifini vermiş miyim? Bakıyorum. Vermişim. O da buymuş. Peki bunu raporunu alabilir miyim? Ekrana aldım. Aynı şekilde Excel'i de alabilirim. Hepsini mesela kaldırayım. Bütün raporlar çıksın. Rapor alıyorum. Açıyorum.
Evet. Bu bir otomatik süzmeli bir, otomatik filtreli bir Excel tablosu. Aynı şekilde buradan da mesela Marmara Kimya'yı, AŞ'yi kaldırıp burada bir seçim de yapabilirim. Tümü derim, yine geri gelir. Bunu da kapattık. Diğer raporlar. Burada bütün müşteriler raporu var. Yani şuna bastığınız zaman bütün müşteri raporlarını alabiliyorsunuz. Hemen açalım, ne olduğunu göstereyim. İşte numarası, ünvanı, adresi, şehir, irtibat kişisi, bölgesi ne varsa burada hepsi var. Bunlar daha sonra işte bu şekilde süzülerekten de Excel'de sıralanabiliyor. Veri tabanı yedekleme olayı var. Bu PowerPoint ile ilgili bir konu ama yine de göstereyim. Buna bastığınız zaman bir SQL yedeği alınıyor. Anlatacaklarım bu kadar. Hala birkaç eksik var. Canlıya almadan önce çözmem gereken birkaç sorun var. Onlarla uğraşacağım. Fakat bu arada siz de programla ilgili sorunuz varsa bana bilgi verebilirsiniz. Teşekkür ederim.